Arkadaşlar Rust skinlerinizi kolay bir şekilde takaslayıp değiştirmek isterseniz açıklamadaki linke bakabilirsiniz. Şimdi neredeyiz? Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ee, bu videoda soloyum. Kimse yok. Solo bir şeyler yapmayı deneyeceğim. İyi seyirler. Yemek lazım. Bu güzel oldu. Şunlara vurabilir miyim? Bir tane crossbow basalım abi. Güzel olur. Bir çekiç, bir tane de T C. Şunu da şöyle yapalım. Biraz daha ok basalım. Tamamdır, evi nereye açacağız? O sıkıntı işte. Ama buraya limana atacağım. Hem tren var. Tatlı. Ya solo olduğum için de trio server falan değil. Solo oynamayı da fazla sevmediğim için video yok diye giriyorum. Fazla yani lounge falan atamam. Buralarda gelişeceğim. Evin kaportu yoksa tatlı iş olur.
Dış yapsam mı ya? Aynen ya, yapacağım. Going demek abi. Beyler bu arada server official değil. Ee, tek olduğum için o kadar şey yapmadım işte dediğim gibi. Ee, solo oynamayı sevmiyorum. Fazla da zorlanmak istemiyorum. Video çıksın. Yeter. Videolar zaten aksadı farkındayım. <clears throat> Çıkan malzemeler bunlar beyler. Şimdi eritelim. Hop bunlar çıktı. Şöyle göstereyim. Hop tamamdır. Geldik evimize. Pingim var.
Biraz geliyor.
Work iki basmaya çalışacağım. B P var. Work iki bastıktan sonra silahla falan oynarız. Katlamayı denerim. Tolo mal ya bu arkadaşlar. Git ya abi lütfen. Yatak sürem olmasın ya. Lütfen kimse gelmesin buraya. Kimse yok. Ben dedim gelir vurmaz, zigzag falan yapıyor bir de deli ya. Kimse yok. Hoppala. Hop oradan biri geliyor. <laughs> Bu ölen enayi. Hop şunu da loot'unu alalım abi. Hop ne oluyor lan? Dur vurma. Yani.
Peki yedi Royal Kuğa çalıştım yani.
Hop yeşil kart almaya biraz pinkli oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Artık video yüklemem gerekiyor. Düzenim çok kötü bozuldu.
Hayır. Hayır ya, yapma. Nasıl ölmedin? Tutturma, tutturma onu lütfen, tutturma. Öldüm büyük ihtimal abi. Lütfen olmasın öyle bir şey. Yes! Yes, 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 yes. Adam bir vurdu, yarım H P kaldı. Ay. Hop, yeşil kart çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi gitmemiz gerekiyor abi. G G. Oy oy oy. Selamun aleyküm. Beyler bu kadar yol loot'u yaptım. Hem de müşteri hizmetleri midir nedir orayı aradım internet için. Haberiniz olsun. Elektrik sigortası bulacağım diye bu kadar loot attım ya. Beyler bu kadar malzeme çıktı. Dur. Bro. Please give me one syringe. Mister Nice Guy, please bro.
Ah.
Please, I give you cloth.
Why do what? I don't I don't
I, I give you one K metal fragments.
make a. Okay, okay.
Give me syringe please bro.
Yeah, that's good trade. I mean, I think.
<laughs> Helal, yapacak bir şey yok. Bir K verebilir miyim adama yani, kusura bakmasın.
I have two rolls on me, like, okay.
Aa! Bu ne? <laughs>
<laughs> I don't care.
Bu ne abi? Ne alaka? Aa, anladım abi. Easy, kolaydı. Adamdan da şırın, şırıngamızı aldık beyler. <laughs> Biraz dolandırdık ama yapacak yok bir şey yok beyler. Bu Rust yani. Acıdım lan adama.
Evet, şu H Q atalım adama. Bro, take. Thank you. See you later. Tamam, verdim yine biraz. Az değil yani.
See ya.
Çok iyi, çok iyi beyler. Şimdi şöyle koyalım. Bunu alalım. Şimdi ne öğrenebiliriz? Ne silah? Şimdi şuradan Thompson değil de yarı oto nerede? Yarı oto. Yarı otoyu açmamız gerekiyor. Kaç scrap gider acaba? Şimdi şöyle açsam, hmm, açalım ya, deneyelim. Hop, şuradan Thompson. Tam beş elli altı. Aa, U G var mı lan evde? Olmadı yetmeyince o zaman hemen res atıp geliyorum. Şimdi girdik beyler. Şimdi hedefimiz bir tane sigorta bulup liman lootlayıp havalan lootlayıp kart almamız gerekiyor, kırmızı kartı. Lütfen bir tane elektrik keseceğim lütfen ya. Sabahtan beri abi yol lootu kasmaktan sıkıldım yemin ederim ya. Çıktı sonunda. Sonunda çıktı beyler. Şimdi havaalanına gidip kırmızı alacağız. Oil yapacağız. Çıkan malzemelerle de raid mate atmaya çalışacağım. Size güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Ben şu elektrik fuse'larını bulana kadar geberdim. Sadece o eve kırmızı kartı sokmak istiyorum ve aferin bana.
Allah iyi bulduk. Lütfen loot olsun içeride. Lütfen. Var. Let's go. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Let's go. beş severiz. Şimdi o kırmızı kartı vermememiz gerekiyor. Kaldık mı lan burada? Yapacak bir şey yoktu. Sıkmam gerekiyordu. G G beyler. <clears throat> Beyler oil'e gidiyorum. Sonunda. Ee, inşallah ölmem, yapabilirim. Tekneyi ayarladım. Burada lodyamız var. Bakalım hayırlısı. Şırıngamız az. Hadi bakalım. Hemen, hemen koşarsın üstüne rushlayayım ya. Ne uğraştırdı ya. Şimdi ölüyorsun botlara. Olabilir. Neden olmasın? Hmm.
Oy otuz mermi. Tatlı iş. Aa. Buradan da geliyor. Nereden geliyorsunuz lan? Bu sesler ne abi? Abi anlıyorum. Ben gelince mi geliyorsunuz kanka siz de? Buradan gitmeyi denesem ölürüm. İki mermim var. Hadi oğlum şuraya geçeyim. <clears throat> Bir kesersem var ya. Gördü mü? Görmedim de ya. İnşallah vurabilirim. <clears throat> Let's go bro, let's go. Sen ne alaka kanka oraya bakıyorsun bir de? Ha? Anlatsana bir. Bana M beşini ver şunun. Bana şunun M P beşini ver. M beşin nerede kanka senin? Hop buradasın. Güzelim mükemmel silah. Değerini bilemediler chat. Bunlar geri gelir. Eve gidip gelmem gerekiyor beyler yani. Üstüm full. beş var iki tane. Hızlısından gidip gelmem gerekiyor beyler. Solo. Yoksa gitmezdim yani, üstüm dolu olmasaydı. Lütfen yakıt yetsin de oraya yani. Başka bir şey istemiyorum. yüz yetmiş dört yeter yeter yeter. Hadi. <clears throat> Hadi yemek. Ay kulağım. Hemen bir şirin be abi. O ne lan, korktum. Niye eğiliyorsun kanka sen, otur vur yani sık. Oo şu.
Öldük galiba bu arada. Bir tane daha öldü. Öldürseydin kanka. üç, dört, beş ya da dört öldü. Ya iki var ya bir var. Hop, niye koşuyorlar bizler? Hop, diğeri de orada, sonuncusu. Ben peşi kırmayalım ya. Tamamdır, G G. En sıkıntılı yer şimdi buraya koruması. Ee, ne atabiliriz? Hop, minikopter geldi. Öldük abi. Okey, G G chat. Neydim lan ben? Oo, tekne de geldi. Her türlü kaybediyormuşuz ya. Adamlar minikopter artı tekne girmişler. Öldü. Ne yapıyorsunuz lan deliler? Alın o zaman chat, size gelsin bu.
Ha. Oy. Ama benden bu kadar. G G. Arkadaşlar, ee, şimdi e, normalde bu videoyu size yüklemeyecektim ama saat çok geç oldu. Yani daha bir şey yapmadım adam akıllı, katlayamadım adam akıllı, hep öldüm öldüm. İlk kez katladım, daha devam edecektim, katlamaya çalışacaktım. Ama gece saat dört oldu, daha bu videoyu editleyip yükleyeceğim. Sabah size yetiştirmeye çalışacağım. Düzenim bozuldu işe gittiğim için. Ee, yine yarın sabah kalkıp işe gideceğim. Yani iki üç saatle işe gideceğim. Şimdiden kusura bakmayın. Bu video biraz kötü oldu. İdare edin. E, haftaya pazartesiden sonra videolar eskisi gibi düzelecek. E, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.